Evet arkadaşlar, bu sefer de aracımızın, yani Ford Focus aracımızın sigorta panosunu temizliyoruz. Geri görüş kamerası çalışmadı. Kabloyu takip ettim. Double'a gidiyormuş. Onun haricinde aklıma da sigortalar geldi. Çıkarttım panoyu yerinden arkadaşlar. Çıkacak yerler belli, hangi aracınız olursa olsun. Dediğimiz gibi yani parası olan yaptırır, beyni olan yapar. Kendin yap baba. Çıkarttık mis gibi. Bir balata spreyi sıktım. Öncesinde fırçayla da güzelce temizledim aralarını. Şimdi bunları da böyle güzel güzel aralarını zımparalıyorum. İnce zımparayla. Şunları parlatıyorum. Şöyle parlattıklarımızdan biri de bu. Tertemiz oluyor. Işıl ışıl oluyor. Yani kendin yap abi. En güzeli. Elektriğinde bir sıkıntım var. Ekranında double'ında bir sıkıntım var. Sök sigortanı böyle. Bakın simsiyah olmuş. İster istemez bu işlevini görmüyor yani. Görmeyince de ne oluyor? İster istemez sana o arızayı yaratıyor. Bir yerden bir şey var abi diyor. Bana bak diyor. Benimle ilgilen diyor. WD-40 öncesinde fırçayla temizledikten sonra güzelce bir sıktım. WD-40 demişim, özür dilerim. Fren balatasını. Balata spreyini bir sıktım. Tertemiz. Şimdi de bunları zımparalıyorum baba. Yerine takacağım. Mis. Aracımız Ford Focus 2. Collection paket. Yani. Yapın abi. Kendiniz yapın. Sanayiler yakıyor. Çok yakıyor. Can yakıyor. Teşekkür ederim herkese izlediği için. Herkese kolay gelsin.